Deprem, ekonomi, sığınmacılar.
Maalesef gündemimizde olumlu olan hiçbir şey yok. Tabii ilk başa depremi koyabiliriz. İkinci olarak tabii ekonomi. Üçüncü olarak da maalesef halkımızın mutsuzluğu. Bunlar üç tane problem, sorun. Bunları nasıl çözeceğiz bilmiyorum.
Vallahi üçü de deprem. Çok kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Allah sabır versin ölenlere, başsağlığı diliyoruz.
İzmirli vatandaşlara gündeminizdeki 3 şey nedir diye sorduğumuzda aldığımız en yoğun yanıt deprem. Ardındansa ekonomik kriz ve eğitim geliyor.
Öncelikli şey deprem oldu. Diğeri de ekonomik kaygılar. Başka ne olur? Bundan sonraki de asıl şey de benim için aslında uzun vadede eğitim. Çünkü bütün bu konuların kaynağında eğitim var. Eğitim olsaydı ne bu deprem felaketini ne bu ekonomik zorlukları yaşardık. Ha bir konu daha var aslında, adalet. Yani eğitim ve adaletin beraber paralel gitmesi gerekiyor. Aksi takdirde huzur olmuyor.
Sıkıntılarımız çok fazla. Değinirsek herhalde saatlerce sürer. Çünkü bayağı toplumsal olarak sıkıntılarımız var. Mesela bence şu an deprem dedim, ekonomi dedim. Üçüncüsü bence yönetim sıkıntısı var.
İçinden geçilen süreçle ilgili çok da umutlu olmayan vatandaşların bazıları da deprem kaynaklı kaygılarından söz ederken gelecek kaygılarıyla ilgili değişikliklerden de söz ediyor.
Ev alacaktık. Artık yüksek binalardan ev almaya korkar olduk yani. O planımızı erteledik.
Bizi bu olumsuz dönemde çok fazla şey etkiledi. Bunların yanı sıra sizce ekonomi de
Ekonomik tabii ki, tabii ki. Zaten en önemlisi. Her şey almış başını gidiyor. Ne insanlar var yani, bir çocuğunun ilaç almaya gidiyorsun. Mesela devlet karşılamıyor.
Üç şey, birincisi geçirmiş olduğumuz deprem. İkincisi seçimler. Üçüncüsü de enflasyon.